Zenginlik, mal, mülk, makam, servet, şöhret isteyenler tesbihlerinde Allah'a zikrederler ki buna kavuşsunlar diye. Fakat bunlar saman için mushaf taşıyan eşeklere benzerler. Halbuki onların dudaklarında dökülen gönüllerinde doğmuş olsaydı onların bedenleri zerre zerre nur kesilirdi. Şeytanın adı büyü yapmaya yarar, sen de Allah adıyla mevki, makam, servet-i saman elde etmek istiyorsun. Halbuki Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben sizden peygamberlik için herhangi bir ücret istemiyorum buyurmuştur. Benim ücretim Allah'tan. İn ecriye illa alallah. Bütün peygamberler ve hak dostları Allah'a zikretmişlerdir. Allah'a çağırmışlardır. Allah'a yönlendirmek istemişlerdir. Ama sadece ve sadece Allah'ın rızası için. Yoksa kendilerine herhangi bir şekilde maddi bir menfaat yahut da siyasi bir üstünlük kazandırsın diye değil.